Arkadaşlar ben Yakup, yanımda Çınar var ve yeni kişiler geldi. İsmini söyler misin?
İsmim Fatih.
Fatih'miş. Ben eşyamı alayım. Çok hiç teşekkür etmem. Herkes sömürdü arkadaşlar köyü. Ve benim evim de burası. Arkadaşlar
Yatağa koysana yatağa.
koyacağım. Arkadaşlar ben de yeni şey yapacağım. YouTube kanalı açacağım. Ama bu arada yanımızda Akif abi de var.
Evimden bir şey çalanı mahvederim, haberiniz olsun.
Benim hep üstümde hile.
Odunlarım falan hep burada bak. Ganimetleri üstünde taşıyorum.
Hileler açık mı şu an?
Hayır değil. Hileleri açmam ben.
Havuçları nereden buldun?
Bir tane at buldum ben. Bak eğerim, bir de at zırhım var.
Onlar benden çaldı bu arada arkadaşlar. Yorumlara
Hırsız Fatih.
Aynen, hırsız Fatih yazmayı unutmayın. Bu arada ben gizli şey yaptım.
Chest. <laughs> Onu bulmazsam ben neyim?
Tamam. Tamam abi, çok korktum.
Aa,
Gece olmuş. Herkes uyusun, herkes uyusun.
Ben çoktan uyudum. Sabahtan beri sizi bekliyorum. Şimdi Yakup'un gizli sandığını bulmalı.
Gel.
Sakla sakla.
Saklandı ki.
Yumruk bul. Gel. Eve gel.
Bir tane evden
Oğlum artık bir uyuyun ya. Lan Steve! Şerefsiz! Lan çıkamıyorum.
Lan! Lan Akif abi! Bırak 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 bırak.
Dur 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 dur.
Hain!
Dur öleceğim.
Taşlarımı ver.
Ha, taşlar seni, dur veriyorum veriyorum veriyorum. Taş yok ki. Taşları sen almışsın bu arada.
Bugün dedim giymiş mavileri, toprak renk ayakkabıları dedim.
Çaldığı şey geri istiyor.
Tamam tamam ver ya.
Akif topla kaç, Akif topla kaç.
Kanka yemek versene, canım çok. Yemek.
Bu oldu abulu abul abul senin yemeğini yiyorlar.
Ayakkabıdan
<laughs> Fatih Fatih.
Bir kıyafet bir yere gidiliyor, bir şey gidiliyor.
Dur tamam sana veriyorum. Vurma vurma
Allah Allah,
Ver.
öleceğim.
bir insan var
Verin.
Öleceğim 3 kalp.
ki. Bir gömlek alasın, tulum alasın var da burada odun var.
Dur dur dur. Bir daha vurma.
Chest'lere bir şey koymadık mı?
Fatih öldürsene şunu.
İçinden eşya çıkmadı. Eşyaları kapıştı, onun demir kazması var, alamadın.
Gözüme yarayan bağlı komik geliyor.
Demir kazmamı ver.
Alamadı ki.
Gözüme yarayanlar pahalı.
Nerede?
Sen kendine demir kazma yaptın bu arada, hiç demirle yok.
Kızım yeraltının resmi kadar gelmiyor.
Demir kazmamı ver
Hah.
Bir de ben sönük istemiyorum.
şimdi.
Hani biz köyde şalvarın üstüne giyiyoruz ya.
Taşlarım nerede benim?
Kısa olacak yani.
Taşlar Fatih'te.
Ha öyle.
Fatih abi neredesin?
Bana demir kazmamı ver.
Oğlum iki tane taş için benim peşimi bırak ya.
Bak
Bana demir kazmamı ver ya.
Verme verme verme.
Vermem.
Ya vermezsen çıkarım seni. Ver.
<laughs>
Bir kodum ölürsün gidersin lan.
Ver şu demir kazmayı.
Siz bekleyin oğlum.
Hayır.
O ışınlanıyor.
Lama falan yok ha, haberiniz olsun. Bir crafting table yapayım kendimize.
<laughs>
Canım çok azdı.
Sıkışınca oyundan
Çıkmak zorunda
Ya gömlek
çıktı.
kaldım.
alasın var da.
Bir tane kılıç yapayım. Savaşırız diye.
Kaç dakika olmuş?
Bana taşlarımı verin, ben de size eşyalarımı vereyim.
Vallahi ben hiçbir şey kaybetmedim. Ben dümdüz gidiyorum.
Akif abi al. Dur bekle.
Daha girmedim oyuna. Daha vurma geberirim.
Bekleyesin. Al.
Ha.
Lan kim benim sandıklarımı çaldı bu arada?
Elimde tahtalar vardı. Tahtaları da var.
Bekle.
O çalmıştı. Sonra siz öldürdünüz.
Lerim de vardı.
Akif sandıklarım sende.
Biz çaldık.
Sandıklarım var.
Sen de değil.
Al.
Hı, tamam. Evet başka bir tane ev yağmaladım.
İki elmasla bir tane çapa yapmak istiyorum.
Benim taşlarım nerede?
Çok hoşuma gider. İki elmasla bir tane çapa yapayım.
Fatih aldı, ben de değil.
Fatih abi şu ver, taşlarımı ver.
İki tane ya taş.
Tamam ver işte.
E tamam hemen kıralım şuradan dur. Onları harcadım çünkü. Şuradan bir yerden maden girişi yapayım.
Evleri yağmalasana direkt yani daha da.
Oğlum evleri yağmalamayın ya.
Çekil.
Abi evleri yağmalamayın. O evleri kullanacağız.
Dursun.
Bana şey verin artık.
Evleri kırmayın bak Akif. Ölüyorum.
Kırıyorum.
Akif kırma ya. Yerin altına inin işte 2 dakikalık iş.
Tamam bana bu kadar taş.
Akif ya her yeri bozuyorsun ya.
Aha Yakup.
Benim evim neredeydi?
Aa demir direkt.
Bilmiyorum.
Oy.
Yakup gel karpuz al.
Nerede Akif abi? Sen neredesin?
Evini yağmalamış bile.
108 50. Bak şurada bir tane karpuz bıraktım sana.
Uf, 6 demir şula.
Teşekkürler.
Oy.
Ay kedi.
Sen neredesin Fatih abi?
Ben uzaklara gittim bir tık.
Senin evin nerede?
Puzzle'a gitmiş.
Aynen, ben sizden kaçtım artık.
Orası benim evim abi.
Bir şey sana vurdu.
Çalı vuruyor.
Çalı vurdu, bir şey değil.
Ay seni çalan bari.
Abi çalmasaydım onu.
Tam 13 tane taşım var. 2 dakikalık. Hemen şu demirlerimi ısıtayım.
Ben evi çalacağım.
Allah Allah, benim evim neredeydi? Evimi kaybettim ben bu arada.
Lütfen arkadaşlar beni rahatsız etmeyin, size söylüyorum.
Kendi evini yağmalayan. Kendi senin evin değil.
Benim evim değil.
Lütfen bak.
Ha, şu senin evin.
Lütfen söylüyorum. Benim evimi yağmalamayın.
Aha panda panda.
Evini bilen yok ki sen.
Panda buldum.
Yok, bulacaksınız çünkü çok uzak gitmedim ki yani.
Aa iki tane panda var.
Pandaları öldürelim madem onları.
Arkadaş buldu.
İçinden şey çıkıyor, çubuk.
Ben bu iki elmasla çapa yapmak istiyorum.
İki elması mı var?
Evet.
Ya istek gibi çaba mı yapacağım?
Evde Ak. <laughs> Evet. Yok yok, yapmayacağım, şaka. Hemen şuradan kendime bir tane taş balta yapmak istiyorum.
Akif abi senin evin nerede? Söyle de onu kırmayayım bari.
Dursana. Aa köylü buldum bir tane de.
Tamam, onu sıkıştırın, onu ileride zombi köylü falan çeviririz. Bir tane kalkan yapmak istiyorum. Bir sonra kılıç yapacağım onlara.
Kaç dakika olmuş?
7 dakika. Arkadaşlar abone olup like atmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. Devam.
Silahçı. Silahçı buldum Fatih. 15 tane köylü.
Akif abi, Akif abi gel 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 gel. Gel, bende bir sürü yemek var.
Üçüncü köylüyü buldum. Bir tane küçük, iki büyük köylü
Al lan hepsini.
Akif abi.
var. Ne?
Gel, bende bir sürü yemek ekmek var.
Ha, gel.
Ekmek buldu.
Kesin Fatih'ten çaldılar.
Fatih abimin evini bilmiyorum ki ben.
Belki ondan çalmışsındır.
Ha bu
O panda öldür yanında.
bunları koyayım, onlar pişiyor dursun.
Boş ver.
Öldürme sakın pandayı. Ekmek.
Al.
Ben kendime bir demir seti çoktan geçtim bu arada ben. Ay, demir full set değilim de yani eşyaları demire geçiriyorum.
İnanmıyorum.
Akif'e koyacaksa olamadı.
Bekle, veriyorum Akif abi, al. Bu senin hakkın. Bana o kadar şey verdin.
O takla attı.
Ne takla atıyorsun benim mahallemde? Döveyim mi oğlum seni?
Oha oha oha. Beleş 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 mal. Beleş mal.
Kır.
Benim evimde değilsiniz değil mi?
Kazmayla kır, kırılmaz.
Evet, senin evine geldim.
Ben o zaman şöyle kendime bir tane
Kazmayla kırsana.
Ev. Akif abi senin evin nerede?
size göre gelişmiş.
Evimi arıyorum.
Ben kazmayla kırsana onu.
Ben karpuzları toplayacağım ya.
Ya boş ver.
İçinden kömür çıkıyor.
Bir tane oy tam kılıç şey yapmak tam iyi.
Biliyorum. Elle de kömür çıkıyor.
Meşale al oradan.
Ev nerede? Akif abi evin...
Oradan meşale al.
Ya bir sus. Akif abi.
İki tane yap.
Akif abi evin şeyin evi nerede? Fatih abimin evi.
Bilmiyorum.
Ben üstümü şuraya boşaltmak istiyorum ya.
Fatih abi evini söyle, ben sana yemek bırakayım 2-3 tane.
Bende yemek var ya. Size de yemek bıraktım.
Tamam.
Senden 15 tane havuç çaldı ya.
5 tane havuç oğlum, ondan ne olacak Allah aşkına ya.
15 tane çaldı.
E onları ben verdim zaten.
Of biz.
Yo.
Evet ben verdim.
Kendi aldı o. Emin misin?
Hayır, ben ondan çaldım.
He.
Sonra geri aldı.
Şu eşyaları valla ben taş aletleri, tahta aletleri çoktan geçtim. Full demir alet.
Fatih abi sen neredesin?
Ben bir tane at bulup kaçacağım.
Ben madene ineceğim. Bir tane kral. Aa, bir tane ev buldum.
Ben burayı sömüreceğim, kaçacağım.
Bir tane ev buldum. Tamam.
Oğlum beraber oynasanız siz.
Ben mi? Ben buradayım yani.
Ne anlamı var?
Gelin.
Evet, beraber ev kurun.
Gelin ya. Bir dakika. Aa, şu an bir isim görüyorum.
Ben beraber hayat kurmak istemiyorum.
Hayır.
Şimdi gelin bakayım ben de savaşmaya.
İş paylaşımı yapın.
Hayır.
Anlamında diyorum.
Yakup hala köyde misin?
Evet.
Dur geliyorum bir dakika.
Ya savaş yapmayalım ya.
Tamam tamam. Sana bir en son halimi göstereyim.
Lan bir tane taş verseniz olur mu?
Oğlum bir tane taş için Allah aşkına.
Fatih abi neredesin sen?
2 dakika dur geliyorum.
Ha pardon, 13 tane taşım varmış.
Köye geliyorum bir dakika.
Uy.
Yakup sen turuncusun sanırım.
Steve'im ben.
Ay haritada turuncu gözüküyor.
Turuncu saçlı.
Tamam, ben inerdim şimdi madene.
Geldim.
Burası senin evin olsun lan. Bura daha güzel.
Yok. Diğer evimde. Ben evimi kaybetmiş olabilirim.
Ben de seni kaybettim. Ben Steve gördüm seni. Gel arkanda. Arkana bak, arkana bak.
Steve deme lan, adımız Clark.
Tamam Yakup. Bak şimdi bak bak bak.
Yakup.
Oo iyi. Gel madem sana bir tane yemek vereyim.
Bak bak. Oo aletlere bak. Aa köylüye bak, arkada hemen nasıl geliyor.
Lan git.
Şşt, bak.
İçinden zümrüt çıkıyor, öldürün.
Aldın mı karpuzu? Aldın mı karpuzu?
Yok yok gerekmez bana karpuz ya.
Ya o çalmış.
Aa şurada mavi, bir dakika şurada mavi yatak var. Ben bu
Gel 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 gel. Hadi gelsin, videoyu bitiriyoruz, videoyu bitiriyoruz. Dur Akif abi dur.
Akif abim nerede?
Kamp ateşinin oradayım.
Nerede?
63, 75.
Ben bilmem öyle şeyleri.
Artı 63 konumuna göre.
Fatih abi sen götür ya.
63 kaç Akif?
75.
Herkeste bir harita var. Haritaya bakın.
Ama benim haritam yoktu. Ben ölünce Yakup aldı onları.
Aa var.
Akif saklı.
Yok.
Ben turuncuyum.
Sen turuncu musun? Ben de beyazım.
Evet.
Sen beyazsın asıl.
Aa, Akif'i buldum. Tamam, Akif'i buldum.
Heh. Gelin hadi. Şeyde videoyu bitirelim.
Abi bayağı acıkmışım ya. Bir yemek yiyeyim.
Oha.
Akif panda buldum dedi, bu panda
Şu ayıyı bir götürelim ya.
Aa, Akif buldum.
Git lan. Git lan buradan.
Vurma.
Ben vurmadım.
Kim vurdu?
Ben yemek yiyorum.
Niye vuruyorsun?
Akif şimdi senin elinde taş balta var değil mi?
Canım benim.
Akif. Elinde taş balta var değil mi?
Kurt geldi, kurt geldi. Ayıya vuruyor ya. Hadi gelin madem. Videoyu bitirelim.
Aha.
Hırsız Akif'i ben de böyle öldürmek istiyorum.
Hayır, dur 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 dur.
Öldür onu.
Ah.
Tamam, ilk gelen eşyaları alın, ben gidiyorum.
Aa, evimi buldum. İyi ya, ben bu sunucu çok sıktı, ben çıktım.
Evimi buldum diyor.
Zaten hadi bitiriyoruz. Madem gel. Fatih abi gel de bitirelim.
Az önceki yere gel.
Ben evi unuttum ve şu anda gece olduğu için. Heh, şuradasın. Gördüm seni.
Eşyaları al.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay.